Cihan Bey! Melek hamileymiş Cihan Bey.
Ne?
Bulmak sadece silahla olmuyor. Sen Meleği vurdun, ölmedi. Melek seni vurdu, ölmedin. Ben çok pişmanım Cihan. Özür dilerim kendimden.
Hala çok seviyorum seni.
İmdat!
Bu kadar yeter desem. Ben Tahsin Yenişehirli olarak tesadüflere inanmam. Kader, vakit ödeşme vakti desem. Yarına bırak ama yanına bırakma.
Yeni bölümde neler yaşanacak? Son gelen bilgilere göre yeni bölümde Melek ve Cihan arasında büyük bir yüzleşme yaşanacak. Hapishaneden çıkan Melek, Cihan'ı sert bir şekilde eleştirip hesap soracak. Tüm yaşananlardan sonra Melek'in Cihan'ı kolay kolay affetmeyeceği net bir şekilde anlaşılıyor. Sümbül'e baktığımızda ise bu kez kendi başına bir çıkış yolu bulabileceği tahmin ediliyor. Ancak asıl merak edilen konu Asad'ın annesini kurtarıp kurtaramayacağı. Babasının talimatıyla dükkanı dağıtması kesin gibi görünüyor fakat bu sırada annesinin yardıma ihtiyaç duyduğu anda orada olacak mı? Eğer bu karşılaşma gerçekleşirse belki Asad'ın duyguları değişir ve olaylara farklı bir açıdan bakmaya başlar. Nuh hakkında da önemli bir sızıntı mevcut. İddialara göre Nuh'un Cihan'a ateş etmeyeceği kesinleşti. Bu heyecan verici gelişmeler hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın.